Çift Kişilik Oda dizisinin ikinci bölüm fragmanı, Nilüfer ve Kaan'ın Lutesya Oteli'nde yaşadığı ilk karşılaşmanın ardından gelişen olayları gözler önüne seriyor. Nilüfer'in, anne ve babasının hayalini gerçekleştirmek için başladığı bu yolculuk, Kaan'ın beklenmedik dönüşüyle bambaşka bir hal alıyor. Fragmanda, ikilinin arasındaki çekişmenin artarak devam ettiği ve bu durumun otel çalışanları arasında da çeşitli söylentilere yol açtığı görülüyor. Kaan'ın, üvey ablası Sevil'in otel üzerindeki hakimiyetine karşı başlattığı mücadele, ikinci bölümde daha da sertleşiyor. Fragmanda, Kaan'ın Sevil'e karşı aldığı radikal kararlar ve otel yönetiminde yaptığı değişiklikler dikkat çekiyor. Bu durum, otel çalışanları arasında bir bölünmeye neden olurken, Nilüfer'in de bu çatışmanın ortasında kaldığı görülüyor. Nilüfer'in, Kaan'ın gerçek niyetini anlamaya çalıştığı sahneler, fragmanın duygusal yoğunluğunu artırıyor. Kaan'ın geçmişine dair ipuçları ve Nilüfer'in onunla ilgili artan merakı, ikili arasındaki ilişkinin daha da karmaşık hale gelmesine neden oluyor. Fragmanda, Nilüfer'in Kaan'a karşı hissettiği duyguların değişmeye başladığına dair sinyaller veriliyor. Fragmanın sonunda, otelde yaşanan gizemli bir olayın ipuçları veriliyor. Bu olayın, Kaan ve Nilüfer'in ilişkisini nasıl etkileyeceği ve otel içindeki dengeleri nasıl değiştireceği merak konusu oluyor. Ayrıca, Sevil'in bu olay karşısında nasıl bir tepki vereceği ve Kaan'ın planlarını nasıl etkileyeceği de izleyiciler tarafından merakla bekleniyor. Genel olarak, ikinci bölüm fragmanı, Çift Kişilik Oda dizisinin romantik ve dramatik yapısını daha da derinleştiriyor. Karakterler arasındaki ilişkilerin karmaşıklığı ve otel içindeki güç mücadeleleri, dizinin ilerleyen bölümlerinde izleyicilere sürükleyici bir hikaye sunacağının sinyallerini veriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.